Ehli küfür bunu bilmiyor. Sizin mevsiminiz kapandı. Siz Osmanlı'nın Tanzimat'la başlayan mevsiminin zirvesini yaşadınız. Allah demeyi yasak ettiniz. Ezan-ı Muhammed'i yasak ettiniz. Kur'an okumayı yasak ettiniz. Ahkam-ı şeriyeyi lağvedip Avrupa kavanini, Hristiyanesini alıp bu millete zorla tatbik ettiniz. Sırtınızı Kabe'ye dönüp yüzünüzü Hollywood'a döndünüz. Gavurlaşmayı makbul saydınız. İnsanlıktan tarih boyunca nasip olmayan Batı'yı medeni zannettiniz. O medeniyeti metbu addettiniz. Yaptınız, yaptınız, yaptınız. Bununla milletinizle harp ettiniz. Şapka giymiyor diye ayak adam astınız. Kur'an okutuyor diye adam astınız. Yaptınız yapacağınız kadar. Sizin mevsiminiz bitti. Biz şimdi adım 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 İslam'ın galebesine doğru gidiyoruz. Çatlasanız da bu olacak, patlasanız da bu olacak. Kader icabı olacak.